Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Günlerden pazar 28 Ağustos olması lazım. Bugünkü çalışmamız 504 Peugeot için yaptık bunu arkadaşlar. Alt dişlisi 504 Peugeot'ların çok çok farklı. Bizimkiler 18 milim gelirken bunlar 24 milim kadar geliyorlar. Aynı sistemi sadece soğutucusunu uzağa almak kaydıyla bir sistem yaptım. Bunu bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Orijinali bu. Orijinali bu. Yeni yapılan orijinal bir malzemeden yaptık. Mako'dan. Yozgat Mehmet Bey'e hayırlı olsun. Bu görmüş olduğunuzda arkadaşlar Anadol distribütörü. Aynı sistemi Anadol için de uyarlayabiliyoruz. Sadece ve sadece kablolarını biraz farklı yapmak zorundayız. O da ister istemez Anadolu'nun duruş şekline göre yapıyoruz. Yani iki tane böyle bir malzeme hazırlayabildik arkadaşlar. Bu Yozgat Mehmet Bey'e gidiyor. 504 Peugeot'su var. Ona yaptım bunu. Sistem hemen hemen tamamen artık elektroniğe döndü. Bunların içinde 504 Peugeot'larda dahi platin varmış arkadaşlar. Biz bilmiyorduk. Daha doğrusu ilgimizin alanına girmeyen bir şeydi. Bugün ona baktım. Yani platinli arkadaşlar. Platin meksefeli bütün araçlara mümkün mertebe eğer kanalı olduktan sonra yapabiliyoruz arkadaşlar. Yozgat Mehmet Bey'e 504'üne hayırlı olsun. Bunu da İstanbul'a göndermiştim. Akif Bey miydi neydi? Şeyde çalışıyordu da. AFAD'da çalışıyordu. Ona da hayırlı olsun. Yani biz bu ürünleri böyle yaparak düşük segment arabalara can vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Platinden, meksefeden kurtarmanın yolları bunlar. Yani kaliteli bir üründen yapın. Bunu hangisinden yaparsanız dediğim zaman şunu size çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yaptığınız ürünün o kadar masraf edip, eziyet edip de yaptığınız ürünün yan sanayi Çin malından yaptıktan sonra 3 gün sonra da algılamayı unutup çalışmaması size üzüntü, ızdırap verir. Belki 3-5 gün, 1 ay, 2 ay, 3 ay. 3 aydan sonra gene sıkıntıya koyabilir. O yüzden dolayı kaliteli üründen çalışarak yapmak isteyen, yaptırmak isteyenlerle görüşebilirim. Hadi. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Oktay Bey merhabalar. Elektronik ateşlemenizin modülünü kaputun kenarına koyacağız. Sistem kablolarınızı hazırladım. Nasıl bağlanacağına dair göndereceğim. Bu da çalıştığının İşareti ateşlemeyi görüyorsunuz. Elle çevirdiğim için bu şekilde. Kardeşim, bağlantınız çok güzel oldu. Şunu ah, yoruldum. Şunu kaputunuza şu şekilde monte etmeniz lazım. Hocam. Çünkü altından hava girmesi lazım ki bunun da soğuması lazım. Tamam mı? Herhangi bir sıkıntısı yok. Hala ateşlemesi devam ediyor. Hiçbir sıkıntı vermez. Hayırlı olsun kardeşim. Çarşamba Ergin.